Canlar, kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Köyden gelen yine malzemelerimiz. Tek tek göstereyim size. Şöyle görünüyor mu bilmiyorum ki.
Koydum.
Ayva reçeli yapmış kayınvalidem. Onu yollamış.
Gözüküyor gözüküyor.
Bakayım iyice görünüyor mu? Ne gidiyorum ben manyak. Kavun yollamışlar. Şöyle turşu yollamış.
Aman abi.
Ekmeklerimizi yollamış. Biri bizim. Şöyle açayım göstereyim. Böyle köy ekmeği canlar. Biri bizim, biri de kaynıma abime yollamış. Nereye koysam şuraya. Şöyle görün. Bunu da ona yollamış. Onun yarısını oradan alın dedi o da. Peynir yollamış. Köy peyniri. İnşallah görünüyordur.
Görünüyor.
Ona da reçel yollamış. Şöyle. Burada daha güzel net ayva reçeli. Unum yoktu. Un yollamış. Sağ olsun, var olsunlar inşallah. Şunu al ver istersen. Hmm, bu yeni yağ herhalde.
Hmm.
Zeytinyağı. Salça yollamış. Salçanın bir güğümünü koyuverseymiş keşke. Salçayı çok yiyoruz canlar biz ya. Efe'ye yine harçlık yollamışlar. <laughs> iki yüz lira. Keselerine bereket olsun. Bu da yoğurdumuz.
Bunları göster.
Mayalanmış göstereceğim. Mayalanmış. Selam ver, selam. Selamünaleyküm de.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Ablalarım, kardeşlerim, abilerim.
Yoğurdumuz da mayalamış, yollamış. Bir de benim en sevdiğim bu canlar.
Cennet elması kurutmuş. Böyle yollamış bana. Bunları eşimin halasının bahçelerinde var. Toplamış halam, ellerine kollarına sağlık. Anneme vermiş. Annem de kurutmuş. Bize yollamış. Neşe halam. Selamlar olsun izliyorsalar eğer. Şey faturaları, <laughs> bulaşık deterjanı, mısır çerezi, kabartma tozu, ayran, alışveriş poşeti almışlar. <laughs> Bunlar da böyle yollamış. Allah bin kere razı olsun. Keselerine bereket olsun.
Kavunu göster.
Kavunu gösterdim ya, Refik'e kavun yollamışlar. Refik kavunu, karpuzu çok seviyor.
Turşuyu.
Turşuyu da gösterdim. Hepsini gösterdim. Böyle canlar. Şimdi bir de story'de çekeyim. Paylaşalım. Ekmeğimiz de böyle. Daha ne olsun. Ellerine ne geçiyorsa yolluyorlar. Allah bin kere razı olsun. Allah başımızdan eksik etmesin.
Kavunu kim göndermiş sana?
Ha?
Kavunu?
Abi.
Babaannesi.
Ha?
Babaanne.
Ne göndermiş babaanne?
Ha, değil mi?
Ne?
Çok güzel o.
Isır.
Canlar, kanalım açıldı. Allah'ın izniyle para kazanmaya başladık.
Ne? Ha?
Yani para kazanma şeyi açıldı.
Ne?
Kanalımı, videolarımı
Ye bak.
Ne?
Ye.
atlatmadan
Ne?
Ye bir ye.
izlerseniz,
Ne? Ne?
Ye.
reklamlarım çıkıyor, atlamadan
Ne?
Ye ye.
Ne?
izlerseniz,
Tamam ye bir tane.
Ne?
geriye dönük videolarımı izlerseniz,
Bilmiyorum ye.
Ne?
videolarım yüklendiğinde hemen izlerseniz, bacınıza, kardeşinize,
Sen. Bu ne? Bu ne?
Tatlı.
ablanıza destek
Elma.
Ama
olursanız çok
Ha, ye.
neymiş?
Ye bak.
seviniriz.
Babaanne.
Baba.
Ye.
Nerede olmuş? Nerede?
Ye bir ye.
Nerede?
Abone olmak ücretsiz canlar. Bunu da oğlum için, bizim için, evimiz için yaparsanız çok seviniriz. Her şey oğlumun biraz daha böyle güzel bir hayat sürmesi için canlar.
Bakalım.
Böyle işte ekmeğimizi iyice size göstermek istiyorum şöyle.
Anne. Anne, biz bunu?
Şöyle canlar, taş fırında oluyor bu. Köyümüzde var. Ee, videolarımda da var. Ekmek yapımı köyümüzdeki şeylerimiz.
Ma titi titi ma titi
Böyle canlar, ben bunları şimdi şöyle bir güzel toplayayım.
ma titi boşu Si boşu
Hı hı.
Şöyle yakından da göstereyim size.
Hı?
Cennet, cennet elmalarını.
Aa, bak bak düşeriz. Bak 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 düşeriz.
Şöyle.
Baba, baba, ben, baba, baba, baba.
Şu ayva reçellerinin rengine baksanıza, kıpkırmızı. Unumu yollamış. Allah razı olsun. Ben un çok kullanıyorum canlar. Bu da yeni zeytin e, topluyorlar ya, onun yeni yağımış.
Baba, cici nerede?
Böyle
Cici. Baba, cici nerede?
kavunumuz,
Dur.
Cici.
karpuzumuz,
He?
Cici.
ekmeğimiz,
Ne yapacaksın?
Cici.
salçamız.
Baba, cici nerede?
Böyle keselerine
Ne?
Cici.
bereket.
Ne?
Cici nerede?
Çekici mi?
Kanalımıza abone olmayı, destek olmayı unutmayın
Ne çekicisi?
Sen şuna bak.
canlar.
Neden?
Abone olmak ücretsiz.
İçeride.
Bacınıza destek olursanız çok sevinirim.
Baba, cici nerede?
İçeride, içeride bak koş.
Baba, cici nerede?
Canlar, köy ekmeklerimizi böyle yapıyoruz. Suya bandırıyoruz, tavuğun suyuna. Böyle haşladım. Sobamın üstünde haşladım. Bunu göstermedim artık, her yaptığım sobada gösteriyorum diye. Buraya da göğsünü biraz ayırdım. Böyle. Bunu da yarın tutsana çatalını. Kızartırım, fırına atarım, pilav yaparım. Canlar, bugün de böyle yiyelim akşam yemeğimizi. Şöyle.
Baba.
Bu da salata. Bunu şöyle koyayım ben. Soğusun. Ondan sonra dolaba koyalım.
Öyle. Cici.
Annem ne istiyor?
Cici.
He?
Cici çekiyor.
Çekici mi?
Öyle. Cici nerede?
Çiğ köfte.
E?
Vereyim bana.
Ana nerede?
He?
Ana.
Ana.
Ha.
He.
Ana nerede?
Ana nerede mi?
Ana.
Ayran.
Ana.
Ayran yok paşa.
Nereden sana?
Yeter lan, çok oldu. Vallahi çok acıktık.
Götür.
Turşularımızdan da koyduk.
Ana, ana.
Yoğurt koyayım mı?
Aa.
Yemeyeceğiniz mi?
Aa.
Yeter artık. Çok çok oldu bu.
Aa.
Refik, sana kaseye biraz tavuğun suyundan koyayım mı?
Aa.
Ekmeğini batırır mısın?
E.
Hı?
E. Koy. Çabuk. Çabuk, çabuk koy.
Bu da soğusun.
Çabuk koy.
Tavuğun suyu.
Ha.
Bunu da dolabıma koyacağım.
Aa, ben dışarı vardı.
Hı?
Ben dışarı çıkardım. Sosu da sana.
Tamam.
Sosu da sana.
Dolabıma koyacağım bunu da.
Aa, ben dışarı koydum.
Burada da
Bakıyor, ben dışarı koydum.
hı, bacılar. Duyun oğlumu. <laughs> Bacıları.
Bakıyor.
Bacılar oğlumu duyun.
Bakıyor.
He.
Bakıyor.
Benim oğlumu duyun bacılar.
Bakıyor, bakıyor.
Bunlar da soğan, e, biber közledim dünden canlar. Onları da koyalım şöyle yeriz. Bu soğanlar burada kalsın. Ben bunu böyle elimde götüreyim. Buyurun gel yiyelim canlar. Can dostlar.
Ha. İşte karabiber miber atacak mısın?
Al atarız açık ya. Bunun kapağı nerede? Analar işte evlatlarına nasıl düşkünler. Her şeyi yollamış gene. Allah bin kere razı olsun. Anacığımızdan. Tamam. Ben ne alayım?
Bir bardak bir su al.
Bir su bile bardak. Bacınıza destek verin. Destek. Desteksiz geçmeyin. Bacınızın artık <laughs> Allah'a şükür kanalı açıldı. Bir kaldı vergiler canlar. Onlarla da uğraşacağız. Ama bir öncelik şöyle biraz içinde bir para biriksin. Para kazanma tuşunu şey yaptık. Yani belirli bir ücrete durdurduk. Bir şey olmasın, bir vergi falan çıkmasın boş diye. Böyle canlar. Hadi gelin yemeğimizi yiyelim soframıza.
Hadi.
Burayı toparlayayım ben. Ben bunları koy gel. Çöplerimizi, şeyimizi.
Aa, baba şimdi. Buraya.
Öteki kova nerede bizim?
Hangi kova?
Bir tane daha vardı ya.
Orada.
Yok. Bir tane daha şey vardı ya.
Baba,
Başka kova yok artık.
Çöp kovası ne?
baba, ama baba.
Ha, öbür taraf.
Çöp kovası dediğim kömürleri, külleri döküyoruz ya.
Baba, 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 baba,
Tamam Refik dur. Anam.
baba, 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 yap.
Kaldırma bırak. Tamam yaparız şimdi.
Burayı hiç yıkamayacağım.
Tamam.
Yağmur. Kürek nerede?
Baba, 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 baba,
Öbür tarafta mı?
Herhalde. Dur dur da. Şu süpürgeyi kullanabileceğim mi? Bir bakayım. Bu masayı buradan alsam aslında var ya. İyi olur.
baba,
Küreği getirmedim.
Yok.
baba, baby,
Nasıl yok?
Ha.
baby, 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 baby,
Adama kürek arattırıyorum ya Rabbi. Tamam. Bitti burası da böyle. Kapatmadan hemen. Kapattım mı?
baba, baby, baby.
Hadi at da gel. Çarpma sağa sola. Çöplerimizi atsın. Küllerimizi. Burayı da böyle toparladım canlar. Çok dağınıktı. Ezan okunuyor. Aziz Allah. Şuradan peçeteyi alalım. Terliklerini giy. He. Çöpler de uzak. Konteynerler.
Komşularımız Suriyeli ama çok iyiler vallahi. Hani insan ayrımı yapanlar, onu bunu diyenler ne bileyim. Bende öyle bir şey yok. Çok iyiler. Sen de mi geldin maymuncuk?
Ama
Çöplerimizi atmaya gitti. Allah, kedicikler sokaklarda, Allah'ım soğuklarda.
ama
Havaya bakın havaya canlar. Yağmur daha varmış. Böyle bir hafta böyleymiş. Hadi ben içeri gireyim. Bakalım daha neler yapacağız. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Canlar, <coughs> balkonumu temizledim, toparladım. Şunları da bir doldurayım. Dolaba koyayım. Dolaptan içiyoruz vallahi hala. Böyle fazla da soğuk olmuyor canlar. Şöyle koyayım süzülsünler. Kar bekleniyormuş artık her yerde. <coughs> Bir gıcık. Bunu daha şimdi çıkardım. İçmediler, üstünü tomarmayı vereyim. Yağlanmasın o da. Bunları da dolabıma koyayım. Siz neler yaptınız bacılar? Ne işler ne güçler, hiçbir şey bitmiyor gerçekten. Benim de ağrıyor. Şey çıkardım kendime. Şöyle bir polor. Bunu görüyorsunuz mu burayı bilmiyorum. Şöyle. <coughs> Bunu belime böyle sarıyorum canlar. İyi oluyor en azından. Belimi falan sarıyor. Sıcak kalıyor.
Şunları da yıkayayım. O tez, bezim temiz. Şurayı bir sildireyim önce de. <coughs> Bunlar çöp değil canlar. Böyle yiyeceğimiz kılı kılçıkları, hani yanacak sobalar, sobaya atacak şeyleri <coughs> biriktiriyorum. Çitos şeyleridir. Efe'nin ıvır zıvır şeyleridir canlar. Sobaya atıyorum. Atmıyorum öyle. Hem tutuştururken iyi oluyor. Şu da şurada kurusun. Şuna da su koyayım. Kabarsın. Balkon iyice batmış canlar. Kömür, küller, şeyler. Hava da yağmurlu ya. Yıkayamadım ama öyle bir toparladım. Süpürdüm. Eşim de külleri attı geldi. Gördünüz zaten. <coughs> Belim çok ağrıyor canlar ya. Niye bilmiyorum. Vallahi az iş yaptım iyiyim diye. Gene ağrıyor. Bir hap içerim şimdi. Kas gevşetici verdiler. Bir de kemik için, ağrı için güzel kuvvetli bir ağrı kesici verdiler. Bilmiyorum burada söyledim mi isimlerini, bir şey olur mu? <coughs> Bugünlük de böyle olsun bacı canlar. Ee, bunun başına şimdi kayınvalidem köyden şey bir şeyler göndermiş. Onları ekleyeceğim. Dün akşamki videomu. <coughs> Kaynımın oradan geldikten sonraki videom. Ondan sonra bugün de işte eşimle balkonları falan temizledik. <coughs> Eşim külleri falan attı canlar. Onu eklerim. Bununla onu birleştiririm. İşte hepsini bir birleştiririm, size atarım. Güzel bir video oluşturup. Yani e, kayınvalidemin dünden göndermiş olduğu, dün akşamdan göndermiş olduğu köydeki malzemeleri. <coughs> Onlar dünkü video, bu çektiğim bugünkü video.
Öyle oldu işte canlar. Yani böyle oldu mu karışıyor, kafamda karışıyor gerçekten. <coughs> Çünkü bir günde bir video çıkartıyorum ben size. Mesela sabah kalktım ya da akşam yemeğimi yaptım. <clears throat> Öyle öyle videolar ekliyorum, ekliyorum, oradan buradan onu çıkartıyorum. Böyle oturup da hani bir iş yaparken bir video çekip size atmıyorum canınız sıkılmasın diye. <coughs> Bu da bugünlük de böyle olsun canlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanalıma bol bol destek olmayı unutmayın. Reklamlarım açıldı. Reklamlarımı izlemeden geçmeyin canlar. Atlamayın. Videolarımı atlamayın. Kardeşinize, bacınıza bol bol destek olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun. Kanalımızda kalın. Hoşça kalın.